Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte WePlay'de karakterimize sakal bıyık nasıl eklenir onu göstereceğim. Normalde ben şu videoda WePlay'i bırakmıştım. Size de bunu açıklamıştım. Neden bıraktım falan açıklamıştım. Ancak bundan dört ay önce bedava kıyafet almak isimli şu videoyu çektiğimde bazı arkadaşlarım bana abi karakterine nasıl sakal bıyık ekledin ya da kardeşim sakal bıyığı nasıl ekleyebilirim diye çok soran kişiler oldu. Hatta bir tane yorumu şuraya bırakacağım. Bu videoda o arkadaşlarımız için, o kardeşlerim için, o abilerim için tekrardan WePlay'e gireceğim ve karakterimize nasıl sakal bıyık eklenir onu göstereceğim. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, WePlay'e geldim. Benim WePlay'i bırakmadan önce farklı bir hesabım vardı zaten. Ee, şu an o hesaba giriş yaptım. Görmüş olduğunuz gibi WePlay'deyim. WePlay'e Beyin Fırtınası isimli oyun gelmiş. Bir de bu ne lan böyle? Böyle bir şey gelmiş. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse Beyin Fırtınası oyununda sizler için oynarız.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Her neyse, benim kısmına geliyoruz. Aşağıda benim kısmı var. Ona basıyoruz. Benim kısmı açıldıktan sonra bura açılıyor. Buradan Play Show kısmına basıyoruz. Buraları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ben hiç bilmeyenler için anlatıyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Play Show'un açılması biraz zaman alıyor. Ben zaten oraları keserim demeye kalmadan zaten açıldı. Buradan sağ tarafta kafa işareti var. Bakın etkinliğin o
İngilizce her her sıfata karşı bakın yapmak zorunda değil.
etkinlik yazısının altında kafa işareti var. Kafaya basıyoruz. Ardından mağazayı benim kısmına getiriyoruz. Bur- burayı kaydırıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada saç, işte saç ekleme, kafa şekli falan var. Bunu kaydırdığımız zaman burada bıyıklar var. Sizinki böyle olacak. Buradan farklı farklı bıyık seçenekleri var. Siz istediğinizi ekleyebilirsiniz. Mesela ben bunu seviyorum. Bu daha güzel. Ardından bu yuvarlaktan da rengini belirleyebiliyorsunuz. Mesela şöyle siyah yapalım. Ve kaydet dediğiniz zaman karakteriniz artık sakallı, bıyıklı oluyor arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kaydedilmesi biraz zaman alıyor.
Evet, kaydedildi. Hemen gösterelim. Onayla diyorum. Şöyle hesaba giriyorum ve kaydırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi karakterimiz sakal ve bıyıklı. Bu arada size bu videoda ekstra bir şey daha göstereceğim. Normalde göstermem. Geri tuşuna basıyoruz. Tekrardan Play Show'a gidiyoruz arkadaşlar. Niye gitmiyor lan geri? Play Show'a bastık. Size bir şey göstereceğim. Evet, buradan tekrar kaydet diyoruz arkadaşlar. Geri diyoruz. Onayla diyoruz. Yani çıkmak ister misin diye soruyor. Ve görmüş olduğunuz gibi karakterimiz pozisyondan pozisyona giriyor. Bu, bu yöntem ile de karakterinizi istediğiniz pozisyona ayarlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Her neyse, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.